Evet, artık çok güzel bir Arife günü. Hepimize iyi bayramlar dilerim. Mutlu, huzurlu, neşeli, bolluk ve bereket içinde güzel bayramlarımız olsun. Evet ve de ne yapıyoruz? Bir bayram hediye sarkaç yayını yapmak istedim. Ne dedik? Bu güzel arifeyi böyle bir güzel sarkaç hediyesiyle taçlandırmak istedim. Hepimiz ailelerimizle, sevdiklerimizle, sevdiğimiz bir yerde güzel bir bayram geçiriyor olalım niyetiyle ne yapacağız? Üzerimizde gizli varlık, lanet, büyü, nazar varsa ne yapalım? Onları hep beraber bir arındıralım. Bunun için evet kabul ediyorum demeniz yeterli ve şu anda beni seyreden ve daha sonra beni seyredecek olan herkesin alanında biliyorsunuz bu enerji çalışacak. Ben Jean Adrienne'e ait sarkaç eğitimi veriyorum ve Jean Hanım, kendisini Facebook'tan da bulabilirsiniz. 75 yaşlarında Amerika'da, Florida'da yaşayan çok enerjisi temiz, saf bir psikolog hanımefendi ve bu enerji işleriyle de tabii ki çok ilgili. Türkiye'de iki tane çok etkili eğitimi var. Bir tanesi sarkaç eğitimi, spiritual dowsing diyoruz. Dowsing arınma. Yani ruhsal bir arınma, şifalanma çalışması yapıyoruz ve 5 sayfalık bir protokol üzerinden gidiyoruz. Ve bu 5 sayfalık protokol çok çok detaylı. Tabii ki aynı zamanda sarkaça ait temel bilgileri, eveti hayırı nasıl buluruz, nasıl arındırma, yükleme yaparız, nasıl arındırırız, nasıl sarkaçı saklarız, sarkaçla ilgili bu tip temel bilgileri de tabii ki veriyoruz. Ve eğitim, sertifikalı bir eğitim. Daha sonra dileyenler de Jean Hanım'dan eğitmenlik eğitimi de ayrıca alabilirler. Ama biz ne yapıyoruz şimdi? Ufak bir hediye yayın yapıyoruz. Bayramlık. Evet, sarkacım elimde. Ve ne dedik? Üzerimizdeki gizli varlık, nazar, büyü, laneti şöyle bir temizleyelim. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım ve sevgili sarkacığım. Şu anda bizi seyreden ve daha sonra seyredecek olan ve aldım kabul ettim ya da evet diyen herkesin alanındaki gizli varlıkları, şeytani güçleri, laneti, büyüyü, nazarı ve tüm olumsuzlukları evinden, iş yerinden, ruhundan, kalbinden, bedeninden, aura alanından, duygusal ve fiziksel bedeninden, işinden, gücünden hemen şimdi şu anda arındırıyorum.
İptal ediyorum ve etkisizleştiriyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu deyip sarkaçımızda çalışmaya başladık. Evet canlar, şimdi ne yapıyor? Sarkaç enerjitik olarak büyük bir sistemle beraber çalışarak evimizde, işimizde, bedenimizde çok kuvvetli bir arındırma yapıyor. Bu arındırma olurken ne dedik? Her zaman bir esneme olabilir, gözyaşı olabilir, kalpte ufak bir çarpıntı olabilir. Bazı arkadaşlarda böyle kafada bir uyuşukluk, hafif, çok hafif ama bir baş ağrısı, çok hafif bir baş dönmesi, işte boğazda bir tıkanıklık hissi, elde ayakta sallanma hissi olabilir. Bunlar bu enerji alanınızın temizlenmeye çok ihtiyacı olduğunu ve iyi ki bu yayınla buluştuğunuzu gösterir. Ve her konuda ne dedik? Sarkaçla çalışabilirsiniz. Bollukla, bereketle, ev, araba almakla, alan temizliği, mekan temizliği, çakra temizliği, işte davalar, alma verme dengesi, evlilik, çocuk, iş, başarı, sınavlardaki başarı, işteki başarı, terfi, bol para, hesaba bol para yatması, alacakların gelmesi, her konuda çalışabilirsiniz ve her konuda bu 5 sayfalık protokolü kullanabilirsiniz. Siz de benim vereceğim Jean Adrienne'a ait sertifikalı bu 5 sayfalık protokolün tek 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 bütün maddelerinin üzerinden geçtiğim eğitime katılmak istiyorsanız eğitim tarihi bayramdan sonra tabii ki 5 Temmuz Çarşamba akşamı 19.15 ile 24 arası Türkiye saatiyle online Zoom üzerinden olacak. Evinizin enerjisinde rahatınızla çok kolaylıkla bu eğitime katılabilirsiniz. Ve eğer sarkaçınız yoksa da ne diyoruz? Her zaman bir sallantılı kolyeyle ya da bir yüzüğe, işte zincire takarak bu çalışmaya katılabilirsiniz. Çalışmayla ilgili daha fazla bilgi almak ve kayıt olmak için de yayından sonra 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz canlar. 0536 798 68 68 WhatsApp'a da mesaj atabilirsiniz canlar. Gördüğünüz gibi arınmamız devam ediyor. Hani ben bu arada hem bilgi veriyorum hem de arınmamız gerçekleşiyor. Sarkaç dönerken burada enerjitik bir ayarlama yapıldığı için ne oluyor? Sarkaçı durdurmuyoruz. Sarkacın kendi enerji alanında durmasını, kendi işini yapması için bekliyoruz. Ve sarkaçlar bizim ana malzememiz bu çalışmada. Onun için ne yapıyoruz? Onlara özen gösteriyoruz. Kutuda ya da kesede saklıyoruz. Bana çok soru geliyor. Nasıl bir sarkaç alayım? İşte Pembe mi olsun, dumanlı kuarts mı olsun, sitrin mi olsun, çakra şeklinde mi olsun, pirinç mi olsun hiç fark etmez. Zaten burada önemli olan sizin kalbinize sinen, sizin enerji alanınıza uyumlu olan bir sarkaçla çalışıyor olmanız. Bu da nasıl oluyor? Sarkacı gördüğünüz anda eğer fiziki olarak bir dükkandan alıyorsanız sizi zaten enerjisi çeker. Eğer internet ortamından da alıyorsanız sizin enerjinize uyumlu olan sarkaç size zaten gelir. Biz spiritüel dowsing eğitiminde zaten hep bahsediyoruz. Bu eğitimlerde teslimiyette olmak lazım. Hem bu tekniğe hem de burada ne yapıyoruz? Sevgili Allah'ım diyoruz, sevgili yükselmiş üstadlar diyoruz. Enerjetik olarak bir teslimiyette olmak gerekiyor. O yüzden sarkaç alımından zaten bu teslimiyet başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi ne yaptık? Çok şükür bayağı uzun sürdü. Demek ki çok ihtiyaç varmış. Lanet, büyü, sihir, nazar, gizli varlıklar, şeytani güçleri alanımızdan temizledik. Şimdi ben bunu hep seminerde anlatıyorum. Evren boşluk sevmez. Biz bir alanı temizledik. O alan mutlaka bir enerjiyle dolacak. Ama hangi enerjiyle dolacağını ne yapıyoruz? Biz seçebiliyoruz. Sarkaçla yükleme de yapabiliyoruz çünkü. Ve önce her zaman koşulsuz saf sevgiyi yüklüyoruz ve arkasından da istediğimiz her şeyi yükleyebiliriz. Neyi arındırdıysak onun tabii ki pozitifini de yükleyebiliriz. Evet, o zaman haydi bakalım yükleme zamanı diyoruz. Yine tabii ki ne yapıyoruz? Şu anda beni seyreden ve daha sonra beni seyredecek olan ve aldım kabul ettim diyen herkesin alanında çalışmasına niyet ediyorum. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, şu anda beni seyreden ve daha sonra beni seyredecek olan ve aldım kabul ettim diyen herkesin alanında boşalan yerlere koşulsuz saf sevgiyi, güzel enerjileri, güzel konuşmaları, beklediğimiz haberleri, iyi haberleri, bol parayı, serveti, cüzdanımızın bol parayla dolmasını, iyi talihin bizimle buluşmasını dolduruyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu deyip ne yapıyoruz? Bir yükleme yapıyoruz canlar. Evet, harikasınız.
Ne yapıyoruz? Aldım, kabul ettim demeniz yeterli ve enerji ne yapıyor? Bizim yerimize zaten gereğini yapıyor. Sarkaç çalışmaları alfa frekans düzeyinde yapılan bir çalışmadır. Yani ilk uykuya giriş aşamasıdır. Bu da ne demek? Sarkaç çalışmalarında birazcık böyle uyku hali olabilir, esneme olabilir. Zaten esneme arınmadan dolayı da olabiliyor ama uyku hali ayrıca olabilir. Çünkü alfa frekansı zihnin günlük hayatta beta'da çalışır, sarkaçta alfaya doğru biraz yavaşlar. Yani sakinleşiriz, biraz daha huzurla birleşiriz ve her şeyle bir ve bütün olduğumuzu da tekrar bu güzel çalışmayla hatırlarız. Evet canlar, aldım kabul ettim diyen herkesin boşalan alana ne yapıyoruz? Bol serveti, milyarder olmayı, iyi haberleri, talih kuşunu, şansı, güzellikleri, bolluğu, bereketi, başarıyı yüklüyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu deyip sarkaçın bu kolay ve pratik çalışmasıyla güzel bir arife çalışması, arife hediyesini de yapmış oluyoruz. Sizler de her konuda böyle pratik ve hızlı bir şekilde çalışmalar yapmak istiyorsanız kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza ne yapıyoruz? 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atıyorsunuz. 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atıyorsunuz ve asistanım Alef Hanım size cevap veriyor. Eğitim tarihi de 5 Temmuz Çarşamba 19.15 ile 24.30 arası bir gecelik bir eğitim. 5 sayfalık protokolü gönderiyorum ve ses kaydı atıyoruz anlık eğitimde. Ayrıca bu 5 sayfalık protokolün nasıl olduğu aklımızda belki kalmaz diye eğitimin heyecanıyla yazılı olarak dökümünü de size atıyorum. İşte böyle canlar. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum ve kucaklıyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin yanaklarından öpüyorum. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Bay bay.